Merhabalar arkadaşlar, ben Berkurt. Arkadaşlar bugün sizlere rehberinizden sildiğiniz bir telefon numarasını Facebook verileri üzerinden nasıl geri getiririm bunu göstereceğim. İlk öncelikle söylemek istiyorum ki sonradan pişman olmayın. Eğer Facebook'la kişilerinizi senkron etmediyseniz bu numaraları getirme imkanınız biraz geç olabilir. Yani olmayabilir, ben size bunu en başından söyleyeyim. Çünkü artık bildiğiniz üzere Facebook'ta sizden izin istiyor. Kişileri senkronize edelim mi diyor. Eğer etmezseniz herhalde rehberinizdeki kişiler Facebook'a gitmeyebilir. Ama ben de senkronize ettiğimi bilmiyorum. Yani öyle bir şey hatırlamıyorum ama yine de senkronize olmuş. Şok oldum aslında. Nasıl bir şok derseniz bunu da size açıklayacağım. İlk öncelikle nasıl yaptığımıza bakalım. Çok fazla takıldım. Hemen bakalım bir. Facebook profilimizde sağ taraf kısmından ayarlar kısmına girelim arkadaşlar. Ayarlar kısmına girdikten sonra zaten aşağı kısımda Facebook verilerinin kopyasını indir diye bir seçenek var. Bu sayfaya girdikten sonra arkadaşlar bilgileri indir diyorsunuz. Arşivi indire tıklıyorsunuz. Sizde bu yazı farklı olabilir. Nasıl bir farklılık gösterebilir? Arşivimi hazırla yazabilir. Evet, siz de o sırada arşivimi hazırla deyin arkadaşlar. Ona tıklayın. 5-10 dakika bekleyin. Sonrasında bu sayfaya F5 çekin. Sağ tıklayıp yeniden yükle de yapabilirsiniz. Yani sayfayı yenileyin kısacası. Onu yaptıktan sonra sizlere de arşivi indir diye bir yazı çıkacak. Tıklayıp şifrenizi yazıp gönder deyip indirebilirsiniz arkadaşlar. İndirdikten sonra arşivinizi ben hemen şöyle göstereyim. Facebook nokta kullanıcı adınızın olduğu bir arşiv geliyor arkadaşlar karşınıza. Buradan bu sayfayı açarak yani şunları ister buraya çıkart yapın, sağ tıklayın falan, nasıl açarsanız açın. Ben direkt index.html'ye tıklıyorum arkadaşlar. Buradan direkt zaten Google Chrome'u seçmiştim başlangıç sayfası olarak. Direkt karşıma çıkıyor. Bu aslında sizin Facebook'ta verilerinizin bulunduğu bir altyapıdır. Bir nasıl desem, Facebook'ta bu zamana kadar ne yaptıysanız, kaç yılından beri, mesela bak 2011 yazıyor bende. 2011 yılından beri ne yaptıysam hepsi burada yazıyor arkadaşlar. Tüm verilerim burada yazıyor. Hemen şey yapalım. Önceki isimler de yazıyor. Lanet olsun eski sevgilim falan, her neyse. Önceki ilişkiler. Oğlum bu ne lan? Oho, bayağı şey yazıyormuş beyler. Yani iletişim bilgileri. İletişim bilgilerine girin arkadaşlar. İletişim bilgilerinde bu zamana kadar Facebook'ta sildiğiniz tüm, yani rehberinizden siliyorsunuz ama Facebook verilerinden bu iletişim bilgilerini silemiyorsunuz. Yani bu da böyle bir olay ki nasıl desem, 3 sene önce bir sevgilinle çıktın. Eski sevgilindir. Yokluktasın abi. Gider ararsın, mesaj atarsın, ona ulaşabilirsin. Yani öyle bir fikir de doğuyor. Hemen bunları da sizlere belirtmek isterim. Yani eskiden sildiğiniz, böyle kavga ettiğiniz ama şu an hani ona mesaj atmak istiyorsunuz. Numarasını da hiç kimseden bulamıyorsunuz. Böyle arkadaşlar vardır. Hemen bu yöntemi uygulayarak eğer Facebook verilerinize yedeklendiyse Bunlara sahip olabilirsiniz. Tekrar numaraları geri getirebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tüm numaralar geldi. İletişim ve bilgiler kısmından baktım. Arkadaşlar aynı zamanda Facebook silinen mesajları geri getirme videom var bir tane. Aslında bu arşiv mesajlarınızı geri getiriyor. Onu da bu kısımlardan bir yerlere tıklayarak izleyebilirsiniz. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gerçekten işinize yaradıysa daha kanalımda çok işinize yarayacak video var. Bundan eminim. Kendinize iyi bakın.